Ee, öncelikle merhaba, ben Şuheda Bilgi. Ee, burada Diyanet İşleri Başkanlığı'na bağlı Müftülük'te Kur'an kursu öğreticisiyim. İki yıl kadardır e, Silopi'deyim. Kur'an kursunda çalışıyorum o şekilde. Öğrencilerim ortaokul ve genelde ilkokul öğrencileri. E, GİF'le tanıştığımdan beri liseli öğrencilere hitap ediyorum. Ben e, müftülükte görevli olan Vaize hocamız vasıtasıyla GİF'le tanıştım. E, iki yıldır buradayım ama yalnızca iki aydır e, GİF'le birlikteyiz. E, yani Regaib Kandili vasıtasıyla oradaki sohbetle başladık derslerimize. Ve şu anda da doksan dokuz Esma Sonsuz Mana Atölyemizi gerçekleştiriyoruz. Liseli kızlarla buluşup her hafta Rabbimizin bir esmasını e, konuşup tartışıyoruz. E, bunu biz planladık, üç aya böldük ve şu anda e, yaklaşık üçte birini bitirmiş durumdayız doksan dokuz Esma'nın. E, iki yıl kadar, sizin de söylediğiniz gibi iki yıl kadar süreceğinden ötürü e, her hafta belli bir miktar e, ismi, esmayı e, kızlara anlatmaya çalışıyorum. Onların nezdinde ben kendimi geliştiriyorum. Hem de onların ruhunu doyurmaya çalışıyorum. Yani ilk etapta başladığımızda e, sayı çok azdı, atölyeye talep azdı. E, hani biz acaba e, tanıtımın mı az olduğunu falan diye konuştuk ama daha sonra bu sayı e, çoğaldı. Şu an on iki kişiyiz. E, genelde lise, lise son öğrencisi, iki tane üniversite öğrencimiz var. E, bu şekilde yani öğrencilerin geri bildirimi bana e, çok güzel, severek ve isteyerek geliyorlar. E, sorular soruyorlar. Onların sordukları sorularla ben kendimi geliştirme imkanı buluyorum. E, çünkü birilerine bir şeyleri anlattığınızda siz de e, ister istemez kendinizi geliştiriyorsunuz ve belli bir donanıma sahip oluyorsunuz. E, bu anlamda GİF bana iki aydır çok güzel şeyler kattı. Yani iki aydır birlikteyim ama iki yıldır birlikteymişçesine bir donanıma sahip olduğumu düşünüyorum. Çünkü her gün o derse ben de öğrenci gibi ders çalışıyorum. Çünkü öğrencilerin karşısında o esmayı anlatabilmek adına onlar içselleştirsinler, hayatlarına o esmayı tecelli etsin, etsinler diye uğraşıyorum. Çabam bu yönde. Çok yoğun bir dönemdeler. Yani lise son sınıftalar, üniversite sınavına hazırlanıyorlar. Ben kendimden pay biçtiğimde çok, hani o dönemlerde çok yoğundum ve onların yoğunluğunu inanın iliklerime kadar hissediyorum. Ama onlar vakit ayırıyorlar. Haftalık iki saat vakit ayırıyorlar ve dersime geliyorlar ve ben de bunun karşılığını onlara vermeye çalışıyorum. Aslında amacım eğlenerek öğretmek. Çünkü çocuk eğlenmediğinde ya da despot bir kişi bulduğunda, özellikle gençler bu şekilde, onların kafasıyla anlatmaya çalışıyorum. Onların görebileceği şekilde anlatmaya çalışıyorum. Yani günümüz ne diyeyim, sosyal medya jargonu da kullanıyorum aslında anlasınlar diye. Bu şekilde olduğunda çok daha faydalı oluyor. Çünkü yani hani yeni bir jenerasyon var ve bu jenerasyona uygun konuşmak gerektiğini düşünüyorum ben.
E, ve doksan dokuz Esma'yı da bu şekilde anlatmaya çalışıyorum. Çünkü e, en önemli, bence benim kanaatimce en önemli şey Rabbimizi tanımak. Yaratıcıyı tanıdığımızda dünyaya bakış açımız bir kere değişecek. E, GİF kızlara, buradaki genç öğrencilere bunları, bu imkanları sunuyor. Yani hem fiziki olarak hem manevi olarak Müslüman bir kadın yetiştiriyorsunuz aslında. Ve bu Silopi için, özellikle bu ilçe, bu bölgedeki bu ilçe için mükemmel bir fırsat. Yani ben İstanbul'da doğdum, İstanbul'da büyüdüm ama benim böyle bir imkanım yoktu ya da o zamanlar varsa da tanışmadım. Keşke olsaydı. Buradaki kızlar için bulunmaz bir nimet olduğunu düşünüyorum ben. Çünkü hem eğleniyorlar, gerekli workshoplarla geliyorlar, kafalarını dağıtıyorlar. Hem de dersleriyle ilgili etkinliklere katılıyorlar. Bu da çok güzel bir şey. GİF benim için bir nefes alma mekanı. Gençlerle birlikte olup eğlenerek öğrenme mekanı.